Alanya'nın yönetimi demişti biz Samsunspor taraftarından korkmuyoruz diye. İşte Samsunspor taraftarı budur. Herkes Samsunspor taraftarını görsün.
Sadece mutluyuz ya. Çok gerçekten keyifli bir maç oldu. Çok gollü maç oldu. Aslında e, Süper Lig'de olmalıydık bugün ama herhalde biraz zor oluyor, güzel oluyor. Bütün e, emeği geçenleri kutluyorum.
Arkadaşlardan oluşuyor demiştim. İşte o inancın, o karakterin, o formanın sorumluluğunu taşımanın sonucunu bugün aldık. Samsun tek yürekti. Taraftarlar muhteşemdi her zaman olduğu gibi. İnşallah İstanbul final diyoruz ve Süper Lig diyoruz.
İlk ayağı beş bir.
Söylenecek bir şey yok abi. Allah tamamını erdirsin diyoruz.
Öncelikle taraftarımıza, e, tabii ki futbolcu kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. E, beklemedik bir skor, beklemediğimiz bir skor. iki sıfır, üç sıfır bekliyorduk. <clears throat> Ama bize bu mutluluğu yaşattılar. Birlik beraberlik, hep bunu vurguladık. Birlik beraberliği bir anlamda burada sergiledik biz. Yani seyirci olarak protokol tribününde biz hep bunu savunduk. Birlik, beraberlik, sevgi, saygı, anlayış olduğu sürece bu şehirde her anlamda başarı geleceğine ben inanıyorum. Sportif anlamda, sanayi anlamında kesinlikle başarının geleceğini. Çünkü biz çalışkan insanlarız, biz şehrimizi seviyoruz. Ben e, sizleri de tebrik ediyorum. E, inşallah Alanya'yı da geçip Allah'ın izniyle finalde de bu şehre Süper Lig'i tattırmak, şampiyonluğu yaşatmak istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hak ettiğimiz bir galibiyet. Samsunspor belki de özellikle ilk yarı sezonun en iyi topunu oynadı. Mbilla Samsunspor'da olduğu süre içerisinde en iyi topunu oynadı. Ofoyodu en verimli topunu oynadı. Sahada kötü oynayan yoktu. İnanmış çocuklar, iyi hazırlanmış çocuklar. Sonuç kaçınılmaz. Hayırlı olsun. Bu yolun sonu Süper Lig.